Dostlarım merhabalar. Kısa bir aradan sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Çünkü size tanıtacağım uygulama gerçekten işinize yarayacak bir uygulama. Cep telefonunuzda kullanabileceğiniz çok güzel bir uygulama. Uygulamamızın adı Mi Video. Dilerseniz özelliklerine bakalım, inceleyelim ve nasıl işinize yarayacak, neleri yapabileceksiniz bunları hep birlikte tanımış olalım. Şimdi dostlarım uygulamayı tanımaya geçebiliriz. Ama ondan önce benim sizin de rahat görebilmeniz için telefonu bilgisayara yansıtmam gerekiyor. Bunu da videolarımda tanıttığım Scrcpy programı ile yapacağım. Kullanmak isteyen arkadaşlar yukarıya kart bırakacağım, oraya tıklayarak videoyu izleyebilir ya da kanalıma gidip oradan da izleyip indirebilir. Linki de mevcuttur. Evet, iki kere tıklayıp açıyorum ve hemen bağlantıya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar uygulamamız Mi Video. Yani burada gördüğümüz uygulama. Mi Video uygulamasını açıyoruz. Burada videolarınızı editleyebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, birçok işlerinizi yapabilirsiniz. Ama en önemli özelliği, en çok öne çıkan özelliği şu. Dilediğiniz yerden video indirebiliyorsunuz. Sadece YouTube değil, Instagram, Facebook, Twitter veya U R L'sini bildiğiniz bir video ya da işte indirmek istediğiniz bir dizinin veya atıyorum seyretmek istediğiniz bir şarkının, klibinin indirmek istediğiniz U R L'sini kopyalayıp buraya yapıştırdığınız zaman otomatik olarak indiriyor. Hatta şöyle göstereyim. Şurası indirmeler yazan yeri görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Oraya bastığınız zaman zaten açık olarak her şey burada. Her şey mevcut. Nereden indirmek istiyorsunuz? Buraya yazmış. U R L aramak istiyorsan buraya basarak dilediğin videoyu bulabiliyorsun. Şimdi dilerseniz bir deneyelim. Instagram'dan bir video indirme, in-, indireceğiz diyelim. Instagram'a giriş yapıyoruz. Tabii bu internet üzerinden olduğu için buradan oturumu açmak zorundayız. Giriş yapayım hemen. Instagram sayfasına giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar örnek bir video indirelim. Herhangi bir video olabilir. Mesela şu videoyu açtım. Bastığınız anda şuradaki mavi olduğu zaman buradaki tik indirme butonu mavi olduğu zaman basıp indirebiliyorsunuz. Şimdi hemen indirelim ve çok hızlı da indiriyor. İndir diyelim. İndiriliyor. Evet, bu kadar. Şimdi geri çıkıyoruz. Uygulamamıza geri döneceğiz şimdi. E, video buraya inmiş oluyor. Videoyu indirmiş oluyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Klavye açılışı yapmış arkadaş gibi. Tekrar indirme yerine gelelim. Dediğim gibi buradan istediğiniz videoyu istediğiniz platform üzerinden indirip telefonunuzda izleyebilirsiniz. Bu programı Google Play üzerinden edinebilirsiniz. BlueStack üzerinden kontrolünü yapabiliriz. Böylesi daha iyi olur. BlueStack'i de size tanıttım. Ayarlarını gösterdim. O videoma da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi Play Store'a girelim. Play Store'dan iyi video yazalım. İşte arkadaşlar Google Play'den indirebileceğiniz uygulama bu. İndirip kullanabilirsiniz. İstediğiniz videoyu kaydedebilirsiniz. Ses kaydedebilirsiniz. İstediğiniz platformdan video indirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Reklamlara maruz kalmaktan, kötü yazılımlardan, kötü olan her şeyden en azından sizi uzak tutar. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.